Öf, çok iğrenç burası. Ay, şimdi kim bilir çok iğrenç şeyler geçecek. Ay. Hadi bu lale çayı söyleyeyim şimdi gidip su falan getirir, çay falan. Neyse. Bir bakar mısınız? Buyurun. Ne isterdiniz? Ay bir de böyle bağırarak söylüyorsunuz. Şöyle söyleyeceksin. Ne istersiniz? Söyle. Bir şey ister misiniz? Lale çayı istiyorum ben. Lale lale hızlı. Hadi şimdi marş marş. Lan bu lale çayı ne la? Hiç bilmiyorum. Neyse ben şuraya yazayım da. Neyse gideyim bunları söyleyeyim. Neyse lale yerine su götürürüm. Buyurun. Aa, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ben lale çayı istedim. Size bana su getiriyorsunuz ya. İstemiyorsan ben içeyim. Vallahi bak. İçiyor mu içmiyor mu? Söyle. Allah'ım. Ya Rabbi. İçiyorum. Üf, ben de şuna içiyorum. Dedim ya ay, ay nefret ettim. Vallahi de istemiyorum. Neyse vazgeçtim. Ya da içmeyeceğim pardon. Ver o zaman. Ya Rabbi ya. Nimet de nimet. Hem istiyor hem de içmiyor. Bunlar da delirmiş ya. Ay lan elime ne oldu? Hıy. İp ne arar ya. Ay, gerçekten de burada restoranda dura dura pislendim. Hemen banyo yapmam lazım. Ya üf. Başka birisini çağırayım ya. Bir bakar mısınız? Ne var yine ne istiyorsun? Sen yine mi geldin? Geldim, kör müsün? Ben seni istemiyordum. Çık git. Bir tane daha lale çayı istiyorsunuz, tamamdır. Hemen lale çayı getiriyorum. Bu arada 102 TL 90 kuruş. Buyurun. Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Yine su ya, yine su. Al içmiyorum ya. İyi ben içeyim ya.